Merhaba, iyi akşamlar. KONFRUT Gıda e, tanıdığım, bildiğim bir şirket değil. Onu baştan söyleyeyim. Şu haberlerini bilmiyorum yani. Buradaki hareketi niye yaptı onu bilmiyorum. Bir sebebi varsa artık onu siz bileceksiniz yatırımcı olarak. Şöyle geriye doğru bakalım. Tabii tarihi zirvelerinde kağıt. Yani burada almış gün içi işlem görerek birileri, bir grup, bir kişi, ben bilmem kim olduğunu, bu kağıdı yirmiye kadar getirmiş on birden. E on birden yirmiye gelen kağıtta e, bozulur yani. Eğer kağıt, yani şirkette bir beklenti yoksa, özel bir haber, bir birleşme, satış, ortaklık, yani atıyorum ben bir şeyler yoksa, dolayısıyla durup dururkense bu hareket, e, orada satış gelmesi de normal. Neredeyse yüzde yetmiş seksen. Yani bu satışın sahibi de şu hacime bakıldığı zaman tarihi bir neredeyse hacim var burada. Şurayı saymazsak. E, satan da yani küçük yatırımcı değildir diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle. Orada o kadar derinlik yaratamaz küçük yatırımcı. Zor olur yani. Onu burada az lot yok ki. Hani baktığınız zaman e, kaç var? altı milyon lot var. E, bu lotların da yirmi liradan olduğunu düşünürseniz on iki e, milyon lira şey yapar. Özür dilerim. yüz yirmi milyon lira e, hacim yapar. Ki o küçük yatırımcıdan gelmez büyük ihtimalle. E, tabii bir ters yüz durumu, bir satış arkasından tekrar bir kağıt dağıtılıyormuş gibi böyle bir hissiyat verdi yani bana bakınca en yukarıda. Yani bu buradan böyle bir değerlendirince tekrar bir e, yükseltmişler. Şurada tabii bir formasyonu gene yapmış. Demiş ki yani buralar şey, bir kar realizasyonu olabilir mi? Onu zaten mum göstermiş. Arkasından tekrar satış. Şimdi iyi bir şey söyleyeyim. E, çok hacimsiz bugünkü satış. Yani şurada bir, iki, üç satış gününe baktığımız zaman buradaki hacim çok istekli değil. Yani satan kimdir bilemem. E, miktarda ciddi bir gör-, görülür bir düşüş var. Bu bir şey de olabilir. E, ayı tuzağı da olabilir burada. Hemen yirmi gününde biraz altında, özür dilerim sekiz günün biraz altında kapatmış. Yani on yedi otuz yedi, on yedi sıfır sekiz arada böyle çok ciddi de fark var diyemem. E, dolayısıyla hani bir şey de beklenebilir. Buradan sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket de beklenebilir. Bilemem. Yani dediğim gibi yani tanıdığım, bildiğim hareketlerini de bildiğim bir kağıt değil. Günçe. E, ısınmış kağıt seksen dokuz, şurada doksana kaç gelmiş? doksan nokta otuz üç yani R S I. Tarihinde var mı? seksen yedi var en yukarıda. Onun hani seksen yedi ve doksanı saymazsanız genellikle yetmiş beş seksene kadar e, bu kağıt R S I'da seksen değerini az görmüş. E, kar satışları gelmiş.
Yani kağıttaysanız R S I'yi takip edebilirsiniz. Orası gayet e, <clears throat> tutarlı çalışmış R S I göstergesi. Dolayısıyla hani bu kadar çıkıştan sonra normal bir hareket olduğunu söyleyebilirim. Yani yirmi gün bozulmadıkça ivme bozulmaz ama yirmi günde on beş altmış dokuzda yani bir stop koyulacaksa burada belki on altı seksenin biraz altına kağıda da avans vererek boşa stop patlatmadan konulabilir. Yani o ara bir, o bir on altı seksen desteği var. Şu an oraya alıyor da diyebiliriz. Yani çok yok kalmamış arada mesafe. on yedi sıfır sekiz, on altı seksen, yirmi sekiz kuruş. <clears throat> Baktığınız zaman yüzde ikilik bir pay kalmış. E, orası kırılırsa da yirmi gün sürpriz olmaz. Tabii yukarı doğru bir hareket olacaksa eğer, yani bir yeşil yaparsa yarın bu ölü hacimden sonra, ki hacimler o kadar öldüğü zaman ne yapmış genellikle? Gerçi çok tutarlı değil ama o konuda neyse. E, bir yeşil yaparsa da mutlaka on dokuz doksan direnci geçilmeli. Yani geçilip düşecekse de sonra düşmeli kağıt ki, e, trend devam edebilsin. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.